Parkinson hastalığı yaşlılıkla gözüken bir titreme hastalığıdır. Aslında sadece titreme olarak değil, eklem sertliği, yavaş yürüme ve bazı somatik dediğimiz bağırsak sisteminin bozulması, idrar sisteminin bozulması veyahut da ağızdan salya kaçması gibi basit bulgularla da Parkinson hastalığı olabilir. Bize gelen en fazla Parkinson hastalığı titreme şeklinde geliyor. Yalnız yavaş yürüme, eklem sertliği şeklinde de en çok gözüken diğer bulgular. Bu bulgular görünce hastada Parkinson var mı yok mu diye yaptığımız muayene ve bazı MR ve ilaç testleri var. Bu testlerin sonucunda eğer hastanın Parkinson olduğuna emin olursak ilk olarak nöroloji tarafından ilaç başlanır. Hastalar belli bir süre sonra ilaca karşı olan toleransı artar ve daha fazla ilaç kullanmaya başlar. Ve bu ilaçlar belli bir süre sonra organ yetmezliğine veyahut da diğer yan etkilere neden olur. Bunlar bittikten sonra da artık nörolog daha fazla ilaç veremeyeceği için hastayı beyin cerrahına yollar. Biz beyin cerrahı olarak hastalara beyin pili takıyoruz. Beyin pili Parkinson hastalığında kalıcı bir çözüm olmamasına rağmen hastalığın ilerleme hızını yavaşlatır ve eklem rahatsızlıklarını azalmasına yol açar. Nedir bunlar? Mesela eklem sertliği azalır, yavaş yürümesi azalır, titremesi azalır ve günlük hayattaki işlerini daha kolay yaparlar. Genelde hastalarımızın %80'i bu pilden fayda görür. Tabii ki bardağın boş kısmı da var, %20'lik kısım. Burada Parkinson'la ilgili teşhiste sıkıntı yaşadığımız dönem. Çünkü her hastalık Parkinson, her titreme Parkinson değil. Bunun için uzman ellerde, bilen insanlarda yapılacak testler ve muayene ile gerçekten Parkinson hastası olup olmadığınızı rahatça öğrenebilirsiniz. Parkinson hastalığı 3 evreye ayrılabilir. Erken evre, orta dönem ve geç dönem. Erken evrede zaten hastalar ilaçtan iyi fayda gördükleri için beyin cerrahlarına pek gelmezler. Ama orta dönemde, yani günlük hayattaki işlerini yapmakta zorlandıkları zaman artık hasta ilaçların da yetersizliğinden dolayı beyin cerrahına gelirler. Ve beyin pili takılması bu dönemde olur. Bazı hastalar bu dönemi de kaçırdıktan sonra yatalak olurlar veyahut da tekerlekli sandalyeye mahkum olurlar. Kendi kendilerine günlük bakımını sağlayamazlar. Bu durumda da geç döneme girmiş olurlar. Hastalarda algı kapasitesi ve meleke kaybı da görülebilir. Bu yüzden de geç döneme girmeden hastanın tedavi olması gerekir. Geç döneme girmiş hastalarda maalesef ne beyin pili ne de verilen ilaçlar çok işe yaramazlar. O yüzden hastalığın erken ve orta döneminde doktorların hastayı görmesi, hastanın da doktora gelmesi gerekir. Parkinson hastalığı yaşla ilgili bir hastalık aslında. Parkinson hastalığı artık daha fazla görülüyor diyorlar ama hayır, yaş artıyor. Ortalama yaşam süresi 1960'larda 40-50 civarındayken şu anda 84 yaş civarında.
Eminim 2030-2040'da 100 yaşına kadar yaşayacağız. Ve bizim yaşam süremiz arttıkça Parkinson bulguları her insanda yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Erken dönem Parkinsonlar da var. 30 yaş, 35 yaşında Parkinson'a yakalanmış hastalar var. Bu hastalar irdelendiğinde ve genetik araştırma yapıldığında bu ailesel geçişli Parkinson olma ihtimali çok kuvvetli hasta grubu bunlar. Ama gerçek Parkinson diye bakarsak 60 yaşından sonra genelde hastalarımızda Parkinson bulguları görülmeye başlar. Herkes Parkinson adayı mıdır? Değildir tabii. Kendimize iyi bakmak, vitaminden zengin beslenmek, GDO'lu yemeklerden uzak kalmak, dengeli beslenmek, oksijenli havalarda güzel yürüyüşler yapmak, sağlıklı ve fiziksel aktivitelerimizi her gün ya da gün aşırı yapmak bizi Parkinson hastalığından da uzaklaştıracaktır.